Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fears to Fathom oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu böyle bir korku oyunu. Baya korkunç diyorlar. Öyle duydum ben. Hadi başlayalım. Diyor ki Home Alone, yani evde yalnız. Amına koyayım. Ne diyor? Yo, bir hikaye hikaye anlatıyor da ne? Gel. Aha, alarm çalıyor amına koyayım. Kapatalım bunu. Afat, afat sireni gibi amına koyayım. Telefonları atıyorlar ya, ben gece altıma sıçtım bir ara, geldi cinler basıyor sandım amına koyayım. Deprem alarmı. Yo. Mom bize. No, no need to order. Ya ne diyorsun amına koyayım? Check the fridge diyor. Yani buzdolabını aç diyor, öyle bir şeyler işte. Gidelim. Buzdolabına bakma diyor. Buzdolabını açmıyor. E, buzdolabına gidelim. Falan var. Ya başka bir şey alamıyoruz. E ne diyor başka? Ano. Ano. Atamıyoruz. Abo babo. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağız şimdi? Tam fırlattık. Food was cold. Yani yemek soğuk şu anda diyor. Bunu bir ısıtalım. Nerede bizim fırınımız? Bu, bu neymiş? S. Bu neymiş? Kuz. Bu neymiş? Dehre. Hadi. Setting up. Ano ano. Abo. Radyoyu da aç. Otur amına koy. Göm göm. Ne oluyor amına koyayım? Nereden geldi lan? Cama kırdı birisi amına koyayım. Ya televizyondan gelmişti. Yoksa ben böyle kalırım. Ya depom teslim olurum ama. Hırsıza karşı koyamam çünkü. Ne oluyor la? Ya şunu da kapat ya. Korkutuyor beni. Mason Oliver. Lol Same. Hadi kuzu pirkatenimiz. Evet.
Jessica diyor. Ya Jessica'nın yanına mı gidiyorum diyor. Değil mi? Ya senin yanına gelmeyeceğiz diyor işte. Jessica'nın yanına gittik, öyle bir şeyler diyor işte. Anladığım kadarıyla. Ya amına koyacağım ha. I am sorry Miles. See you diyor. Sonra görüşürüz diyor. Ben üzgünüm diyor. Ya ben bunu neden götürüyorum amına koyayım? At git. Probably closet door mu? Can't so date. Diyorsun. Şimdi gidelim yatalım ya. Bakalım. Fırlatalım buraya, yıkasınlar amına koyayım. Neyse biz evde yalnız olduğumuz için sıkıntı. Buralarda bir lan diyor ki burada beni ürettiler diye. Yatak odası yani, annesi babası. Neyse kapıyı örtelim. Ev turu yapalım biraz. Gidelim biraz. Aa, burada bir kitap vardır. Kitapları hiç sevmem amına koyayım ya. Vallahi bir tane kitap okuyordum. İlkokulda okudum, on altı sayfalık. For going to bed. Diyor amına koyayım. Şeyden önce diyor. Room şeyler yazdı. Benim İngilizcem de yarrak gibi amına koyayım. E, ne yapacağız? Bedroom, bedroom dedi. Bedroom ne? Benimki A bir İngilizcesi bile değil amına koyayım. B iki İngilizce. Ne yapacağız şimdi? Homework. Ha, kitapla bir şeyler yazdık işte. on iki otuz sekiz am. Ya bu ne diyor bu bize amına koyayım? on iki otuz sekiz olmuş zaten. on iki olmuş la. Face. Get up. Mom amına koyayım. To tie up to let you kids. Gezi mi diyor, ne diyor? Sokakta diyor. Çocuklar gezmez bir şeyler diyor amına koyayım. Sokağa bakalım aşağıdan.
Sokakta kim var? Korkunç ses geliyor arkadan. Ano ano. Amına koyayım ano. Bu nedir? Oyundakinden bahsediyorum bu arada. Gerçekten ben Batman. Go to bed bed bir şeyler diyor amına koyayım. Mesela uh, don't stay up to let your kids. De. Bir Paula zamanı mı diyor? Ya şurayı kapatalım da ben yatacağım ya. Ano ano. Biraz yatayım ya. Valla bıktım ya. bir on altı am. Gece bir. Yok ya. Su sazdım. Gece bir su içeceğim lo. Su içelim lo. Oğlum açıl amına koyayım. <laughs> Lo. Tak. Tak. Lan gidelim, arkadan bir ses geliyor amına koyayım. Ya bir su, suyumuzu içelim. Ano ano. Babo babo. Amına koyayım. İçelim suyu. Bizon gibi içiyor amına koyayım. Lan tamam yeter. Şey de ya amına koyayım. Yo at ya. Gidelim de bir yatalım. Bam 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 amına koyayım. Arkadan bir ses geldi neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Onu sikeyim. Ne diyor? Orada ne diyor? Kapının önünde, kapının kapıda kim var diyor. Bakalım kim var? Vallahi ben de göremiyorum. Bilmiyorum ya. Ya amına. Kapıda kim var? Yarrak var. Kim olacak? dört next message. Paula sent me. Diyor ki Kapıyı, kapıyı açma ama öyle bir şeyler diyor. Kendi odana git diyor büyük ihtimal. Heh. Çocuk odasını lock diyor. Kapat diyor. Kilitle kendini ama. Aha bir ses geldi valla. Valla bir ses geldi. <laughs> Ananı sikeyim. Kapıya bir ses geldi amına koyayım. Ya yat ya. Aa, yatağın altına girdik. Ben beklerim ki sikerim amına koyayım. Benim burada olduğumu nereden bilecek? Ben beklerim. Ne kadar korkunç bir ananı sikeyim. <laughs> Ne kadar korkunç bir ses ha. Valla titretiyor insan amına koyayım. Yarrak. Açmıyorum ki kapıyı. Bana ne? Water does to water do and ab an Abbas. Diğer söyledim, Arapça konuşmayı bilmiyorum burada, öyle salladım ama. Ben çıkmayacağım burada. Paula at the door. Kapının arkasına Paula diye. Sikseler gitmem amına koyayım. Ben gitmem ki Paula kapının arkasına. Bana ne amına koyayım bu saatte? Tırmansın pencereden gelsin amına koyayım. Bana ne? Paula bu saatte ne işi var? Amına koydum. Bu saatte korkutuyor beni, camlar kırıyor. Siktir. Hırsız olsaydı camı kırardı ya. Hırsız olsaydı camı kırardı ya. Gidelim biz. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. O kimdir la? <laughs> Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, beni oyundan attı. Oyunun bir sonu böyleymiş işte. Evet arkadaşlar, video, böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Amına koyayım nasıl korkuttu, kalbim duruyordu ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.